Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. iki bin yirmi beş C N R Bosporus Yat Fuarı'ndayım. kırk fiti çektik. Ee, şimdi de otuz altı fiti çekeceğiz. İçeride çok güzel güzellikler var. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım neler var. otuz altı fit olan bu. İnşallah yanlış söylememişimdir. Yani bugün bayağı bir çekim yaptık. Vallahi yoruldum. İşin gerçeği. Öncelikle burada güzel bir e, dinlengeç karşılıyor bizi. Vallahi e, bir diğerinde olduğu gibi gene şöyle bir oturma alanı sunmuşlar. Böyle denizden çıktıktan sonra dinlenmek ya da kuru, kuruma için galiba. Güzel bir alan. Biraz önceki gezdiğimiz tekne gibi güzel bir havuzluk var. Rahat. Yani bu kısımları alabilirsin. Ayrıyetten şöyle bir konu var. Buradaki bölmeyi de bak açmışlar. Yani bu cam mekan bölüm kapanıyor. Tamamen kapalı kabin oluyor. Açtığınız zaman da yani bu yaşam alanından birleşiyor gibi bir şey. Çok çok güzel yani. Masa gerçek ağaç. Yani dokusu falan çok güzel. Bunlar plastik tik. Şu alt kısım e, yaşam alanı. Ondan sonra bakıyoruz. Girer girmez sancak tarafta bizi çift kişilik bir ocak karşılıyor. Gayet güzel. Burada lavabo. Neredeyse hani fix ölçülerde gibi. Buradaki bunlar hani yelkenli gibi olmadığı için fazla yalpaya girmiyor. Bunlar rahat rahat konuşlanıyor. Burada da bayağı bir geniş kışın. Zaten bunu burada oturabilirsiniz. Bayağı bir bakalım şöyle bir, evet. Geniş. Bakın yani şöyle göstereyim size. Çok rahatlıkla üç, dört, beş kişi oturur. Eğer karşıya da bir sandalye falan koyarsanız beş altı kişi çok rahatlıkla yemek yiyebilirsiniz kışın. Teknenin içerisinde oturacağım derseniz. Kaptan köşküne gelelim. Şöyle galoş sürekli çıkmaya başladı. Gayet rahat. Ve görüş açısı çok güzel. Tekneye tamamen hakimsiniz. İşin en güzel kısmı bu.
Burada bir açılabilir pencere yapmışlar. Ben pencere diyorum buna. Yani çok rahatlıkla bir hani yanaşı, yanaşmadığınızı görebilirsiniz. Ee, çıkıp buradan bir halat takviyesi alabilirsiniz. Bu gaz kolu. Artık her şey elektronik. Düğmeler falan. İşte burada e, Lowrance'ın balık bulucu galiba. Otopilot bilmem ne. Baş pervane. Fix gibi oldu ya. Artık her şey, bütün kontrol paneli burada. Şuraya çok güzel asansörlü bir televizyon koymuşlar. O nereden kumanda ediliyor acaba? Bakayım bakayım. Irgat yukarı, koma bilmem ne, aydınlatma. Buradan değil demek ki. Değil mi? Yani bir yerden aşağı yukarı yapıyor. Bakalım ha bunlar bunların altında acaba saklama kabı var mı dedim. Bakayım orada olabilir mi? Ha yok, bunlar ışık. Şey gibi ya. <laughs> Sürpriz kim bilir nerede değil mi? Ha tam arkasında olabilir mi? Orada bir şeyler var. Ee, güzel bir banyo var. Şöyle banyonun içine gireyim ben. Yani yüksek bir banyo. Bakın çok rahatlıkla. Yani şu iki, iki parmağımın arası yirmi santim olursa bir yetmiş, bir seksen, bir doksan gibi. Ortalama bir doksana kadar yükseklik yapıyorlar. Lavabosu güzel. Misafir kabini iskele tarafında. Şimdi bu güzelliğin fiyatını en sona sorarız. Diyorum ki bu tekneyi yapanlar bu kadar belki keyif yapmamışlardır. İnanılmaz geniş ve inanılmaz rahatlıkla. Ben seyire çıkıyorum. <laughs> Beni on beş yirmi gün unutun. Çok güzel. Bir de bakın inerken şu şekilde çok rahatlıkla yatağı tahliye edebiliyorsunuz. Burada havalandırmalar var. Hatch koymuşlar buraya. Lumboz koymuşlar. Bu lumbozla hatch hep karıştırıyorum. Saklama alanları zaten standart oldu. Bunun altı yüksek bir ihtimalle. Buraya da ayakkabıları, terlikleri koymak için bir alan. Bunun altı yüzde yüz saklama alanıdır. Bayağı da geniştir. E, yukarıda hatch var. Boş alan yok neredeyse yani. Her tarafa dolu dolu konulabilir. Evet.
Hani standart gibi oldu. Buradaki de e, buzdolabı, küçük bir mini buzdolabı. Yalnız buradaki ne? Burada da çift buzdolabı koymuşlar. Böyle. Silecek falan oraya koymuşlar. Demek ki yedek silecek konmuş. Bu güzelliğin fiyatı neydi?
Bu güzelliğin fiyatı iki yüz otuz beş bin euro.
iki yüz otuz beş bin euro. Makine ne var bunda?
E, üç yüz yirmi Yanmar var.
üç yüz yirmi Yanmar tek mi? üç yüz yirmi Yanmar tek var. üç yüz olsun olsun, sorun değil.
Sözleşme hazırlıyorum, kusura bakmayın.
Sorun değil. Boyut
on seksene üç otuz.
on seksene üç otuz. Bu bilgiler yetti. Yani arayın.
Beğendiniz mi?
<laughs> Çok güzel. Şimdi biraz önce dediğim gibi bunun esasında şöyle söyleyeyim, tavan kısmının alanı bile tavanda güneşlenmeye müsait. Ben şöyle oturayım. Sen detay çekebilirsin. Çok sevimli. Yani resmen keyif yapmalık olmuş. Çok harika. Yani esasında enine boyuna hmm, rahat bir tekne. on buçuk metreye. Nasıl diyeyim? iki dört kişi sorunsuz bir şekilde koyda güzel zaman geçirebilir. Şunlar falan çok güzel. Kumaşı falan harika. Evet, o hatch'in olduğu kısım. Ve her şeyin en önemlisi yürüme yolu çok rahat, geniş. Buradan yani sanki siz e, teknenin yanındaymışsınız edasında göstermeye çalışıyorum. Yani buradaki bütün işçilik harika. Kusursuz yani bunlar. Buradan inemiyoruz. Diğer taraftan ineceğiz. Ben şu sonuna kadar göstermek istiyorum size.
Arkadaşlar yani sonuçta e, firma bu. Tender'ın tekneleri. E, Sigal sizi yanıltmasın. Sigal de kardeş bir firma. Bu teknelerin sahipleri sağ olsunlar. Ama e, bu şu anki tanıttığım tekne Tender. Buradan iniş yok. Hani inmek isterseniz bunun üstüne basmak zorundasınız ama basmaya gerek yok şimdi. Havuzlu daha yüksekten çekmiş oluyorum şu an. Yani buraya iki tane çok rahat panel sığar. Şurada da güneşlenme imkanınız oluşabilir. Bu esasında firmalarla sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Hani siz ne istiyorsanız onu yaparlar. Yani yapılabilecek olanı mutlaka yapıyorlar. İşte bu döşemelerin renk seçenekleri falan size isteğinize bağlı. Burada yani her şey çok güzel. Yani alın tatile çıkın. Her şey hazır. Bu da diğer kırk fit yanındaki. İkisi de aynı firmanın. Biraz önceki çekimim buydu. Bu otuz altı fit. Şöyle. Hatta size buradan bir görsel vermek istiyorum. Şöyle en uçtayım şu an. Yani mesela geniş açıda çekiyorum. İnanın şu an normal konuma aldığımda kadraja sığmıyor. Bayağı enli bir tekne. Hani bunu da izah etmek istiyorum size. Şöyle geniş açıya alayım. Evet arkadaşlar, bu yayının da sonuna gelmiş bulunuyorum. Güzel bir tekne. Yani gelin bakın, karar verin. Yayınımın sonuna geliyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videoyu like atıyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.